Selam arkadaşlar. Diablo 4'te hikaye kısmını bitirdiniz. Endgame'e geldiniz. Peki Endgame'de neler yapıyoruz bu oyunda? Şimdi size bunları göstereceğim. Burada ben Endgame'de hangi aktiviteler var onları göstereceğim. Özellikle olarak onların rehberini anlatmayacağım veya neler oluyor çok ayrıntılı anlatmayacağım. Sadece seçenekler neler onları göstereceğim. Ayrıntılı videolarını ise daha sonra yapacağım. Hikayeyi bitirdikten sonra ilk yapmanız gereken şey artık dünya tier 3'e geçmek. Burada heykele tıklarsanız dünya tier'i 1 ve 2'yi zaten hikaye kısmına değiştirebiliyorsunuz. Hikaye bitirdikten sonra bunu 3'e çekmeniz gerekiyor ki asıl secret itemler düşmeye başlıyor. Daha fazla unique bulmaya başlıyorsunuz. Nightmare Dungeon'lar falan burada başlıyor. Helltide'lar falan burada başlıyor. Oyun neredeyse bütün endgame'i bu World Tier 3'te başlıyor. Peki bu World Tier 3'e nasıl geçeceksiniz? World Tier 2'ye çekmeniz lazım önce dünyayı eğer 1'de oynuyorsanız. Sonra zaten hikaye bitirdiğinizde size direkt görevi geliyor. Burada bir tane dungeon var. Bu ana merkezin en üstünde sarı olarak gözüküyor. Görevi de çıkar. Gidip o dungeon'ı yapmanız gerekiyor. O dungeon bu arada 50 levellik bir dungeon. Karakterinizin 50 level dungeon yapabildiğine emin olmanız lazım oraya girdiğinizde. Onu yapıyorsunuz. Bittikten sonra da size World Tier 3'ü açıyor. World Tier 3'ü açtıktan sonra zaten diğer endgame'ler açılmaya başlıyor. Hikaye bittikten sonra size bir görev daha geliyor. Bu Tree of Whispers diye ağaç görevleri başlıyor. Bu ağaç görevleri çok yan görev. Bunu böyle amaçlayarak yapmazsanız diğerlerini yaparken bu kendinden yapılan bir şey genelde. Haritada gördüğünüz gibi böyle pembe işaretli, kırmızı işaretli yerler var. Bunları yaptığınızda size favor veriyor. Bu mesela 1 favor veriyor. Bu 5 favor veriyor. Bu 1 veriyor. Bu 3 veriyor. Bunları böyle topluyorsunuz. 10 favor topladığınızda bu ağaca geliyorsunuz. Ağaç size özel kutu ödülü veriyor. O kutularda işte ne bileyim body armor kutusu, çiftel silah kutusu, ok kutusu gibi böyle kutular oluyor. O kutuları açıyorsunuz. İçinden işte ona özel legendary'ler veya rare itemler düşüyor. Craft malzemeleri düşüyor. Onları alıyorsunuz. Genelde böyle yanda yaptığınız kendiliğinden olan bir şey. Sadece arada gidip ödülünü alıyorsunuz. Ama oyunda böyle mekanik var. Sırf özellikle bunu farmlamak isterseniz de bu haritada işaretleri yapmanız gerekiyor. Diğer bir kasacağınız şey ise artık dünyayı keşfetmeniz gerekiyor. Dünyayı keşfetmek de şöyle oluyor. Map açıkken W'ye basarsanız burada keşfedilmeniz gösteriliyor. Harita 5 bölgeye ayrılmış şekilde ve bu 5 bölgeyi keşfettikçe özellikler kazanıyorsunuz. Bu özellikler ilk kısmı yaparsanız skill puanı veriyor. Sonra flask'ınızı bir arttırıyor maksimumunu. Sonra bir skill puanı tekrar veriyor. 80 tane maksimum obol yapmanızı sağlıyor. Yani bu açık dünya görevlerini yaptığınızda topladığınız mor şey gidip gamble yapıyorsunuz falan. Onun maksimumunu 80 arttırıyor. En sonunda 4 tane Paragon level'ı veriyor. Burada 5 tane bölge var. Bu 5 bölgeyi de hepsini tamamlamanız gerekiyor. Çünkü bu 4 tane Paragon level'ı önemli. Buradaki bölgeleri keşfederekten bunları tamamlamanız gerekiyor. Bu sırada tabi açık dünya görevlerini de yapabilirsiniz. Toplu yaptığınız görevler oluyor. Stronghold'lar oluyor. Onları yapabilirsiniz. Böyle Legion event oluyor. Onu yapabilirsiniz. Bir de dünya bossları çıkıyor belli saatlerde. O dünya bosslarını yapabilirsiniz. Şimdi Paragon level demişken 50 level'dan sonra artık Paragon level'ı açıyor. 50 level'dan sonra level aldığınızda skill puanı almıyorsunuz. Onun yerine Paragon puanı alıyorsunuz.
Burada skill ağacını açtığınızda artık yanında Paragon ağacı da geliyor. Bu Paragon ağacını çok daha ayrıntılı bir skill ağacı olarak düşünebilirsiniz. Burada böyle normal puanları var, magic puanları var, rare puanları var. İleriye doğru gittiğinizde unique puanlar geliyor. Böyle soket yerleri var. Bu soketlere aşağıdaki glifleri koyuyorsunuz. Yani skill ağacını biraz da kendiniz modifiye edebiliyorsunuz. Böyle bir Paragon sistemi var. Level barında 4 kısma bölüyor. Yani %25'i XP topladığınızda size bir tane Paragon puanı veriyor. Toplam bir level atladığınızda 4 tane puan almış oluyorsunuz. O şekilde yaparaktan yaparaktan da bu Paragon ağacını doldurmaya çalışıyorsunuz. Bu Paragon puanları için daha ayrıntılı video yapacağım. Sadece böyle bir mekanik olduğunu bilin. Yeterli şimdilik veya burayı kendiniz de biraz keşfedebilirsiniz. Burada ben size daha çok dediğim gibi neler var onları gösteriyorum. Hepsinin ayrıntılı videolarını daha sonra yapacağım. World Tier 3'e geçtiğimizde diğer bir açılan şey ise Nightmare Sigil'ler. Yani bu Path of Exile'deki map'ler gibi düşünebilirsiniz bunu. Bunu da tabi World Tier 3'e geçtiğinizde size direkt görevi geliyor. Şehirdeki occultist'e gidiyorsunuz ve bunlardan craftlamanızı istiyor. Craft malzemesi genelde toplamış oluyorsunuz yaptığınız dungeonlardan. Onu craftlıyorsunuz ve yapmaya başlıyorsunuz. Bunu ilk başta 1 ile 5 tier arasını craftlatıyor. Bunu Path of Exile'deki map'ler gibi dediğim gibi düşünebilirsiniz. Path of Exile'de 16 tier'e kadar oluyordu. Bu 99-100 tier'e kadar gidiyor. Bu çok daha ilerilere doğru gidiyor. Bu map'e direkt sağ tıklıyorsunuz. Sağ tıkladığınızda da burada üstünde dungeon yazıyor. Hangi dungeon oldu? O dungeon'a gidip dungeon'ı yapıyorsunuz. O map'i tamamlamış gibi oluyorsunuz. Tamamladığınızda size XP veriyor bu glifleri tamamlamanız için. Paragon level'ında soket yerleri var. Oraya glif koyuyorsunuz. Bu gliflere XP basıyorsunuz. Onların XP'sini yükseltiyorsunuz. Level'ini yükseltiyorsunuz. Onlar biraz daha güçlü oluyor. Yani puanları sayısını biraz daha arttırıyorsunuz o XP'lerle birlikte. O şekilde düşünebilirsiniz veya alanını da büyütüyorsunuz. Yeteri seviyeye getirirseniz. O yaptığınız Nightmare Sigil'lerde yeni Nightmare Sigil'ler düşüyor. Böyle düşüre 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 tier yükselte yükselte karakterinizi güçlendire güçlendire gidiyorsunuz. Aslında Diablo 4'ün endgame sigiller üzerine. Genelde bu sigilleri yaparaktan daha yüksek sigillere geçmeye çalışıyorsunuz. Tabi bunları World Tier 3'te yapıyorsunuz. Karakterinizi kasıyorsunuz. 70 level'e geldikten sonra da karakterinizi artık World Tier 4'e geçirmek için dungeonlar. Onu yaparaktan da World Tier 4'e geçirebiliyorsunuz. World Tier 4'e geçirdikten sonra artık Ancestral itemler düşmeye başlıyor. Secret değil, biraz da Ancestral itemler düşmeye başlıyor. Daha fazla tabi loot drop oluyor ama canavarlar ona göre de daha güçlü oluyor. Burada göstereceğim son aktivite ise Helltide. Ama Helltide şu an map'te yok. Bu her zaman çıkan bir şey değil. Genelde böyle bir saat çıkıyor, bir saat olmuyor, bir saat çıkıyor, bir saat olmuyor veya ona yakın bir zamanı var. Şu anda oyun içinde bu zamanlar yazmıyor. İleride yazacaktır bunlar. Oyunda bir tane bölge kırmızı yanıyor. Mesela bu bölge komple kırmızı yanıyor. Buraya gidiyorsunuz, canavarları kesiyorsunuz ve size Cinder düşürmeye başlıyorlar. Bu Cinder'ları topluyorsunuz, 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 birikiyor ve o biriktirdiğiniz Cinder'larla kutular açıyorsunuz. Bu bölge kırmızı oluyor. Özellikle zaten üstünde Helltide yazar görürsünüz. Orada kutular var. Yeni kutular beliriyor. Normalde olmayan o kutuları açıyorsunuz ve oradan ödülleri topluyorsunuz. Bu kutulardan da 4 tane oluyor. Armor kutusu oluyor, silah kutusu oluyor, jewelry kutusu oluyor, bir de mystery kutu oluyor. O mystery kutularına geldi hepsi düşebiliyor. Mesela armor kutusuna gittiğinizde üstünde body armor işareti oluyor. Açıyorsunuz. Rare ve Legendary body armorları atıyor yere. Veya işte jewelry kutusuna gidiyorsunuz. Amulet işareti oluyor. Rare veya Legendary Jeweller'ler atıyor. Oradan çok güzel item farmlayabiliyorsunuz. Sadece oradan gelen özel crafting malzemesi de var bu arada. Onu da oradan farmlıyorsunuz. Orada ölmemeye dikkat edin. Eğer ölürseniz topladığınız cinder'ların yarısı direkt gidiyor. Peki şu an ben endgame'de ne yapıyorum? Ben endgame'de Nightmare sigilleri yapıyorum. Sigilleri yaparak ilerlemeye çalışıyorum, çalışıyorum. Sonra eğer Helltide çıkarsa Helltide olan bölgeye gidip orayı farmlıyorum o bir saat boyunca. Çünkü o Helltide baya güzel oluyor. Çok güzel legendary itemler alıyorsunuz. Çok hızlı farmlayabiliyorsunuz ve oradaki çıkan crafting malzemesi de baya önemli bir malzeme. O yüzden direkt orada toplamanız gerekiyor. O bittikten sonra tekrar Nightmare Sigil yapmaya devam ediyoruz. Bu arada oyunun PvP zone'u da var. Bu en altta PvP yeri var. Yapmak isterseniz orada PvP de yapabiliyorsunuz. Ben PvP hiç yapmıyorum. Çok da umurumda değil yani oyundaki PvP. Beni zorlamadığı sürece oraya gitmeyi düşünmüyorum. Yapmak isterseniz ama PvP bölgesi de var. Diablo 4'te şu an endgame'de yapılabilecek aktiviteler bunlar. Dediğim gibi bu onlar için rehber videosu değil. Sadece neler var onları göstermek için bir video. Bu aktiviteler için ayrıntılı rehber videolarını daha sonra çekeceğim. Benim şimdi diyeceklerim bu şekilde. Diğer videolarda görüşürüz.